Yaptım diyen gün burada. WhatsApp'tan attım sana fotoğrafı.
Gel de bir koyunların samanlarını. Ali yemiş biraz.
Ya ne olacak?
Yunus abi gel gel.
Gel. Gel çirkin. Gel. Ali bunun tırnağına ne oldu lan? Ali. Bunun tırnağına ne oldu?
Ha onu diyeceğim, unuttum oraya mı? Sen videonu çek de orası bana ya.
Ulan bir alçı yapabiliriz. Koç kardeş. Dostlar bu profil fotoğrafımdaki kuzuydu. Zırıl oldu böyle. Ay maşallah. Ey. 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 Geçi. Ey.
Eh. Yürü koç. Şu bayağı inlemiş.
Ne?
Abi bugün yarın diyor.
Bu mu?
He.
Bu var, kara gözlü var. Onlara şey akşamına gitmeseydin. Neyse ben daha bilirsem takarım ya.
Neyi?
Çandan kelek takacağım. Üç tane daha var. Bak gerilmiş görüyor musun?
He bayağı gelmiş maşallah.
Şeye, şeye baktın mı? Ya bir tane gel bana, bir kara gözlü var ya.
Ne yanım?
O ikinin bacağı yarın ahura bırakayım ya, onu bir tedavi et.
Kara gözlü ba Bafraları demiyorsun değil mi?
Bafra'yı diyorum ya. Şey Bafra değil. Tayro. Şunların daha siyah gözlüsü var ya. O da onun bir tanesi de iyice yayınlamış.
O burada değil ya.
Şunu görüyor musun?
He, o bizim değil ki, o bizim mi? He bizim, he bizim.
Kelek takıyoruz bizim ya.
<clears throat>
Şu kara gözlü var ya bak. Onun biraz daha iri bir iri halini düşün. Burada. O oyun da iyice yayınlamış.
O, o ortaya girmedim ya, görmemişim de.
Ona bir. Gel bak.
Dostlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Bugün yine ahıra geldik. Ahırda biraz uğraştık. Kuzulara, koyunlara padok yaptık. Küçük küçük bölmeler yaptık. Ha bu. Ne bu kardeşler? Pezük. Pancar dalı. Karışık. Şöyle serili. beş altı çuval çuvalladım da yağmur yağdı, tekrar ıslandı. Mecbur bekledik. Kurudu. Yarın onu çuvallayacağım Allah izin ederse. Sılacımız burada. Küspemiz gelecek. Küspemizi şuraya şöyle göstereyim. Şu yemliğin oradan şuraya doğru dökülecek. Belki çuvallayabiliriz, belki hiçbir şey yapmayabiliriz. Öyle açıkta da durabilir. Kış geliyor, kış. Kışla hazırlık. Bugün şöyle bir kapı yaptım buraya. Şuraya şöyle kapatsın diye. Ali'yi fazla uğraştırmayayım diye.
Burası zaten böyle açık olacak. Şöyle açık olacak. Sadece şu su motorunun oradan şuraya kadar bir kapı gibi tahta, aynı girişteki gibi. Bir de oradan böyle bir kapatacağım şurayı şöyle mesela. Üstü yine açık kalacak. Üstünü tabii ki kışın çok soğuk olursa biraz kapatabilirim. Ama genel itibariyle koyunları burada kullanacağız. Elektriğimizi çektiydik. Bugün de şu suyu hallettim. Ta köşedeydi. Şurada. Tam demir direkliğin dibindeydi. Bir de oradan kaçırıyordu. Oradan şöyle göstereyim. Şöyle uzattım dipten ağrı getirdim. Buraya çektim bunu. Nalbur Semih tabii biraz yardım etti. Semih Özbir. Teşekkürler Semihciğim. Daha parasını vermedik gerçi de. Bir tane büyük bir tane küçük kuzu yemliği yaptım. Şunlar ortadaydı. Şöyle ortadaydı. Kıyıya aldım. Sonra bunları yaptım. Ayrı ayrı bölmelere. Yani koyun şöyle göstereyim. Şuradan rahatlıkla girecek. Yemlik zaten orada. Sadece ortaya şuraya gösterdiğim yere bir tane ortak bidon su koyacağım. Buraları hep yaptım böyle. Bölmelerimiz böyle. Bir tane koyunumuz, kuzumuz var burada. Bu ikizdi. Bir tanesi durduk yere öldü, anlam veremedim. Ama bunu yaşattık. Şşt, kuzu. Annesinin dibinde dolanıyor. Annesi de daha on iki on üç aylık kuzu. Şey toklu yani. sekiz aylıkken gebe kalmış. Çok da büyük bir hayvan değil yani daha. Kuzu küpeleri duruyor. Şunu da kazodan aldık. Gacar'ın torununda e, kuzu söylenen bir tane koyunumuz vardı. Boş kalmasın diye aldık. Onu da bugün Ali abi ben gidiyorum, o içeride kalsın. Ötekilerine beraber emer dedi. Ben de öğlene doğru geldiydim. Öğlenden beri emziriyorum zaten. Dostlar, kışa hazırlık devam ediyor. Ne var kuzu? Gel. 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 Kaçtı. Gel. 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 Kandıramadım.
Dostlar, bir iki ton samanımız kaldı. Küspemiz kaldı. Tarım krediye kayıt oldum. Tarım kredide Allah izin ederse bir iki ton da yem alacağım. Kışa yani büyük konuşmuyor, bir masrafsız gireceğiz gibi. Çünkü sezonunda almaya çalışıyoruz bütün al, alabileceğimiz yemleri, samanı. Saman bin yüzden kapatmıştı. bin iki yüze dayandıydı Mayıs aylarında. Nisan'ın sonuna doğru, Mayıs'a doğru. Presli saman tabi. Adam kapına yıkıyor. Şimdi yedi yüz sekiz yüz lira. Yani e, düştüğü anda alıp kışa hazırlıklı olmak lazım diyor büyüklerimiz. Biz de onlardan ilham alıyoruz. Söz dinlemeye çalışıyoruz. Şu alana Allah izin ederse küspeyi yığacağım. Belki küspeyi şöyle dipli olur. Belki şuraya saman olur. Zaten burayı telinden kapattık. Derme çatma gibi olsa da yine de koyun girmiyor içeri yani. Dostlar, herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Allah herkesin emeğinin karşılığını almayı nasip etsin. Hadi Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.